E, sera içine, kırsal kesimlerine çok rahat, iyi bir gelen bir traktör. Hem traktör hem taksi. Yola seri gitmesi var. Yani çok rahat, çok iyi.
Yola gidişini, seri, yani susturucu egzozu var. İleri geri vidas, sürat vidasları var. Yani çok kullanımlı yani ideal bir traktör yani bu. Yani her çiftçiye öneririm yani. Yani mana.
Manevrasını nasıl? Benim en çok manevrası.
Çok güzel, manevrası da çok güzel. Çok şahane yani.
Yanında bulunduğumuz bir traktör var. Evet. E, bu traktörün bize teknik özelliklerini ve bir de e, New Holland'ın yani genelde hep biz e, nazar boncuğu renginde görüyorduk.
Evet.
Ama bugün böyle bir değişik renk var. E, neden böyle bir uygulama oldu? Bunu da izleyicilerimize aktarırsak.
Şimdi e, bu traktörümüz e, T dört yüz seksen seri olarak T serisinde dört yüz seksen. E, yani eski modellerde dört yüz seksen Fiat traktörümüz vardı. Ona hitaben nostaljik bir traktördür. Traktörümüz kırk sekiz beygir gücünde, e, çift güç çıkışına sahip, e, sekiz ileri sekiz geri, e, transmisyona, tam senkromeşli bir transmisyona sahip bir traktör. E, kuyruk mili devrimiz beş yüz kırk devir. Yani orta çiftçimize hitap edecek bir traktör.
Yakıt konusuna da değinirsek.
Yakıtımız, e, iddialı bir demeç olacak ama Türkiye'nin en az yakan traktörü diyebiliriz. E, dört silindir olmasına rağmen, e, çok ekonomik bir yakıta sahip traktör.
Peki efendim, e, bu traktöre sahip olmak için çok özel bir çiftçi olmak gerekiyor dediniz. E, talep olursa bir sınır var mı? Yani şimdi e, Karadeniz bölgesi, Sinop ve Bafra olarak e, ne kadar bir şey sınır falan var mı? Bununla da ilgili bir.
Şimdi dediğim gibi dört yüz seksen adet üretilen bir traktör bu. E, Türkiye'de de yüz tane bayi varsayarsak bayi başına ikişer tane, birer tane veya üçer tane düşen bayiler olacaktır. E, biz de kendi bölgemizde imkanlarımız ölçüsünde, e, yani en fazla alabileceğimiz adet iki veya üç tanedir. Belki de bir de kalacağız. Fakat işte dediğim gibi bu traktörü alacak olan çiftçi çok şanslı ve, e, seçkin bir çiftçi olacak. Yani belki de bu bölgede bir tane a-, alan çiftçi olacak yani. <laughs> İlk ve tek olacak. E, bundan sonrası için de tabii sarı olmayacak traktör ama mavi olarak devam edeceği için diğer çiftçilerimizin de ihtiyaçlarını o şekilde.